Evet Onurcan, benim ilk kart oyunum. Sen biraz tecrübelisin bu konuda.
Evet abi, Doğukan beni iyi hatırlar. Bir galibiyetim bir mağlubiyetim var abi. Bakalım ne olacak.
Güzel, alalım soruyu.
Oyuncunuzun milli takımda çıktığı maç sayısı. Yüksek olanın kazanacağı bir soru.
Evet abi, güzel bir soruyla başladık. Ben burada bir numaralı kartımı kullanıyorum.
Ben de bir numaralı kartımı kullanıyorum.
Abi benim bir numaramda Federico Valverde vardı.
Oo.
Nispeten genç bir isim. Listenin yaşlılarından aslında.
Güzel. Benimki Gennaro Gattuso. Ama milli takım kariyeri nasıl hiç hatırlamıyorum. Kaç maça çıktı, ne yaptı? Bir görmek lazım.
O zaman sonuçları alalım abi istersen.
Gelsin.
Önce Gattuso ile başlayayım. Gattuso kariyeri boyunca tam 73 kez milli formayı giymişken Fede Valverde ise 69 kez milli formayı giymiş.
Oo, yine azmış beklediğimden ya.
Evet abi, vallahi bu arada Gattuso futbolu bırakmış biri olmasına rağmen Valverde ile arasında çok bir fark yok aslında.
Evet 70. Evet 70 çok az.
Neyse, sağlık olsun diyelim. Ve bir sonraki soruya geçelim istersen abi.
Hadi geçelim.
Bir sonraki sorunuz, oyuncunuza bugüne kadar ödenen bonservis bedellerinin toplamını soruyoruz.
Abi vallahi burada aslında soruyu bilmiyordum önceden ama benim için yazılmış gibi aslında soru. Çünkü ben burada 2 numara kartımı kullanacağım.
Ben de 3 numaralı kartımı kullanacağım.
Abi benim 2 numaramda geçtiğimiz sezon dünyada en fazla bonservis ödenmiş olan Jhon Duran vardı.
Oo, çok iyi.
Bu sezon Fenerbahçe forması giyecek biliyorsun. Sende kim vardı abi?
Bendeki isim bomba bir isim. Benim oyuncum Younes Belhanda. Beklemiyordum böyle bir soru sorulmasını ama sevdiğim bir futbolcuyu koymak istedim. Muhtemelen kaybettik zaten.
Hemen sonuçları vereyim. Younes Belhanda'ya bugüne kadar ödenen bonservis bedeli 20 milyon euro iken Jhon Duran'a bugüne kadar ödenen toplam bonservis bedeli 108.2 milyon euro.
Çok ya.
Yani evet, Belhanda az değil aslında, Duran çok gibi burada biraz.
Evet.
Bu sezon bakacağız abi nasıl. İstersen son soruyu alalım.
Gelsin bakalım.
Son sorunuz, oyuncunuzun ilk profesyonel olduğu takımın kuruluş tarihi. Burada daha eski olan takımın kazanacağı bir soru.
Oo.
Abi benim 3 numaram Nico Williams'tı. Şu an Atletik Kulüp'te oynuyor. Oradan da çıkmış olabilir. Onlar da bir satmıyor ya biliyorsun. Ama ilk çıktı takımı bilmiyorum aslında.
Benim oyuncum da Daniel De Rossi. O da Roma'dan muhtemelen çıkmıştır. Ama bilmiyorum. Bir görmek lazım.
O zaman abi cevabı alalım ve kimin kazandığını görelim istersen.
O zaman sonuçları açıklıyorum. De Rossi profesyonel hayatına Roma'da başlamış ve Roma'nın kuruluş tarihi 1927. Nico Williams ise profesyonel kariyerine Athletic Club'da başlamış. Athletic'in kuruluş tarihi 1898.
Oo.
Abi arada 30 yıl var. Aslında Roma daha eski diye düşünürdüm.
Yok ya, Atletik ben tahminim de o yöndeydi. Atletik'in daha eski olduğu yönündeydi. Yakındır diye düşünüyorum. Bayağı fark varmış yani. 30-40 yıllık fark var.
Abi ilk oyunda yendim seni.
Canın sağ olsun ya.
Kusuruma bakma. Tebrik ediyorum abi seni.
Bir dahakinde artık.
Abi umarım senin uzun formatta da kapışırız.
Çok isterim bunu. Hiç oynamadım. Bir oynamak istiyorum o oyunda.
YouTube'daki uzun versiyonuna da göz atabilirsiniz. Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.